Tamam. Bugün ne oynuyoruz? Canavarcılık. Hadi başlayalım. Kaçın bakalım. Ela siz oynamıyorsunuz değil mi canım? Olursa söyleyin. Tamam biz başka bir şey oynayacağız. Gel buraya. Seni yeneceğim. Hayır. Gel. Vaa. Seni yedim.
Arda abi.
Gel hoş geldin.
Gel top oynayalım.
Oynayacağız. Gel önce bunu oynayalım. Kaç. Efendim. Efendim. Burada ne oynayacağız gel. Gel. Vaa. Zombi. Sizi yiyeceğim. Where are you? Gel buraya. Köfteci geldi. Seni yiyeceğim. Ha, nasılsın abi? Hayır. He. Gel önce kalıyor musunuz? Yine gelin. Hidayet. Çak.
Biz de gidiyoruz.
Bana bir çak yap öyle git.
Biz de gidiyoruz.
Sen Venar teyzeyle kalıyorsun. Sen Özgürcüm. Tamam. Aa, eğlendin mi Hidayet? Çak o zaman. Bana koca bir çak yap öyle git tamam mı?
Açamıyorum.
Açarsın bana bir çak yap. Öyle git tamam mı Hidayet?
Açamıyorum.
Çak bana elimi.
Açamıyorum.
Açarsın bir çak yap öyle git bari. Neyse olsun hadi. Derman sağ ol geldiğin için. Vaa! Özgür oynuyoruz mu ya da körebe?
Biz gidiyoruz abi, tamam.
İster misin?
Biz gidiyoruz.
Özgür kalacak dedim ben abi.
Dedesine gidecek. Sonra gelecek. Evet Serenay bay bay görüşürüz sonra.
Vakitli gelirsen buradayız. Annen de işini bitirir o zaman.
Aynen erken geliriz ya, beş altı gün falan geliriz.
Gelecek misiniz abi?
Sonra.
beş altıda kesin. Peki gitmede istediğim bir şey var mı Özgür?
Yok yok hacım abi.
Tamam. Seni yeneceğim. Where are you? Hmm, oynayacak mısınız?
Yeni mi aldın? Telefon.
Granny oynasa hadi.
Yeni mi aldın telefonu?
Kaç hadi oynuyoruz mu Granny?
Aldın.
Oynuyoruz mu Granny?
Evet. Kaç aldın?
Kaçın hadi. Vaa! Seni yeneceğim.
Daha buradayız değil mi abi? Yeni geldiniz ya.
Ben yirmi dakika sonra gideceğim.
yirmi oluyor o zaman. kırk geçe yani. Tamam olur. kırk beş geçe gibi o kadar. Tamam. Tamam. Gel buraya. Sen oynuyor musun?
Hayır oynamıyorum.
Oo, seni yeneceğim. Gel buraya. Sena gel biz de ona Sena. Ne istiyorsun? Oo. Siz bir şey oynuyor musunuz? İstiyorlar mı abi?
Yok yok, ben de
Olursa söyleyin bana, tamam mı, gelin. Seni yeneceğim. Aa!
Dur Arda git.
Seni yiyeceğim.
Kaç aldın telefonu?
Aa, önemli değil, sen eğlenmene bak. Kaç sen. Gel buraya. Ya topu atma öyle bak, kalıyor lütfen. Alamam bir daha, ne olur bak. Topu alama oradan bak. Birisi alır lütfen. Ha rica ediyorum ne olur bak. Birisi alır. Ne olur birisi alır lütfen.
Çocuk, çocuk.
Birisi alır. Vah! Seni yiyeceğim. Gel buraya. Vah! Bir dakika, sen şimdi ne istiyorsun? Yakar top mu sadece? Başka? Tamam. Gitmeden sen yakar top oynayalım. Sen de istiyorsan söyle. Tamam gel. Yakar top sadece. Dur al şunu. Gel. Vah! Seni yiyeceğim. Buradayım ya. Hiç bir yemek getirmediniz. Geldin dedin getirmedin. Getirmedin.
Can bölgesinde can.
Neden, neden, neden? Neden? Ha, sen oynamıyordun pardon. Gel buraya. Hmm. Seni yiyeceğim. Hmm. Gel buraya.
Dur Arda bir dakika.
Bizimle oynamak ister misin? İstediğin bir oyun var mı? Şimdi. Ay yakar top istiyorsun değil mi sen? Abi. Bize yakar topla bir kere yardım eder misin?
Nasıl?
Top atacaksın sadece. Sorun olur mu?
Etmesem daha iyi olur ya.
Hiç mi? Bir keredik.
Vallahi. Bir kere atarım sadece. Bir kere olur.
Bir beş dakika.
Ama şimdi ben de bunun başında bekliyorum ya.
Geliyorum. Bir dakika. Bir dur, bir dur. Abi. Bana yakar topla yardım eder misin bir keredik ya?
Ben oynamayayım da.
Atıcı olacaksın sadece. Sen yardım eder misin lütfen? Gel. Hadi gel. Kusura bakmayın. Gel. Bekle şunu ayarlayayım. Abi. Bir gelir misin abi? Adın ne? Abi. İki dakika gelir misin?
Gelsene lan, niye gelmiyorsun yukarı?
Aa, böyle yakalarım seni. Oynamak istediğim bir oynar saklambaçta körebe. Oynayacak mı abla bir şey? Gelsin korkmasın. Hadi boyama kitabı vereyim sana bir göstereyim el salı. Bir şey olmadı değil mi abi? Ama nereye gidiyorsun bana selam vermeden?
Salıngaça da bin, salıngaça da bin. Geleceğim dört buçukta geleceğim ben.
Şey bir şey diyeceğim abi. Şey yakar top oynayacak da atıcı buldum, yardım eder misin?
Yani nerede ben oynayacağım?
Ha sen oraya geç abi, ben getireceğim atıcı.
Nereye?
Sen geç abi. Furkan gel. Bak bu abi yardım etmeye geldi. Gel sen ortaya.
Ellerini elleme.
Ellerini yüzüne sürme. Sağ olsun yardım edecek sen de.
Geç şunu vuralım bakalım. Gel abi sen.
Başka ben istiyor musun şey Kıvanç? Tamam. Hadi bak abi sağ olsun yardım edecek sana. Furkan. Başla hadi vakti hazırım Furkan. Nereye gidiyorsun benden habersiz ya?
Sana yardım et. Çek beni.
Gel.
Çek çek çek.
Nereye çekeyim seni?
Aa bırak bırak.
Nereye çekeyim seni ya? Aa. Gel buraya. Sen nereye çekmemi istiyorsun ya? Aa.
Furkan oyunu bilmiyorum Furkan. Furkan. Oraya geç. Şey, vakitleri az da bari. Oynamadan gönderme. Şuraya geç. Vuracaksın sadece. Biliyorsun değil mi oyunu?
Biliyorum.
Ha sağ ol. Başlayın hadi abi. Gel buraya. Aa, seni yakaladım. <laughs> Ya. Hı. Buradayım buradayım bekle. Sen oynuyor musun bizimle? İstiyor musun abla oynamak?
Oynamıyor artık. Yoruldu.
Sen de gir istiyorsan.
Abi ne ki?
Hayır verir gir. Bunu da oynatın. Abi. Bunu da oynatın Furkan. Geç ortaya.
Allah.
Ha paraların düştü.
Senin onlar oğlum. Hayır onlar. Onlar onun. Al onları ya Arda al. Sana diyorum.
Aa, abi sağ ol. Ortaya geç sen de oyna. Adını söyle ama. Yunus Emre geç ortaya Yunus Emre. Bunu da oynatın. Yunus Emre oyna. Buradayım ya. Bak yine gitmeye çalışıyor bak. Beni kızdırdı.
Kapalı olduğu için görmez.
Hmm, evet çarparlar sana. Evet çarpabilirler sana. Geliyorum bekle. İki dakikaya geliyorum. Bekle.
Abi hadi.
Ya bekle geliyorum. Geliyorum dedim sana geliyorum. Beklesene geldim. O ne?
Şey ölüm parfümü.
Deodorant mı?
Yok yok koku parfümü.
Bakayım bakayım. <laughs> Aha. Sen bir şey oynamak ister misin? Uzay gel.
Arda.
Geliyorum.
Gel yıkayalım bir.
Bir şey soracağım Uzay. Oyun oynar mısın saklambaçı? Ya da kör mermi gel. Geç hadi geç çabuk Uzay geç. Uzay gel. Sen yerde sekiz mi da başka şey? Tamam. E, körebe.
Şimdi yukarı ben kaçıyorum. Annem çağırdı.
Tamam. Gel Uzay koş. Vaa.
Bana da
Sen de oynar mısın? Oh bu parfümü kim sıktı? Çok güzel kokuyor. Ah. Ah. Oh. Çok güzel kokuyor. Kim sıktı bunu? Ah. Bu parfümü sen mi sıktın? Bekle bekle bekle.
Aa!
Abicim.
Hmm.
Paradan.
Buraya gel. Çabuk gel. Gel. Aferin. Böyle al işte. Gel buraya. Parfümünü al.
Ver lan.
Mis gibi kokuyor. Parfüm sıktılar ya. Ah güzel parfüm yalnız ya.
Arda abi.
Efendim.
Romeo olmalısın.
Ben Romeo'yum evet. Bunları yenen Romeo'yum ben. Ben bunları ye verme.
Vereyim mi?
Ben alırım kendimi sen. İstemiyorum, istemiyorum. Siz başka oyun istiyor musunuz Tercan'da başka bir şey?
No.
Tamam o zaman kaç.
Bir de sen.
Hmm, bilmiyorum ablam aldı. Bilmiyorum kaç. Efendim. Ben Romeo'yum zaten. Seni yeneceğim bekle. Bekle bekle bekle.
Bekle Granny.
Nerede?
Çocuk düştü ya. Adam ışığı çek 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 onu.
Nereye gidiyorsun? Hmm. Ah, çok güzel kokuyor ya. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Kaçma. Sana kaçma dedim. Kaçma dedim sana. Sana kaçma dedim. Ben Romeo'yum. Seni yeneceğim.
Çocuk.
Aa, beni yenemezsiniz. Ah, kaçmam lazım. Gel buraya. Canım fazla sıkma onu. Bize kızacaklar.
Yok yok. Kokuyor olsun diye.
Bakayım arkasına.
Yok şey deodorant.
Güzelmiş ama.
Gel lan.
Güzel güzel. Kay ama artık.
Bir dakika.
Kay, kızacaklar bana. Hey dostum, kaysana artık. Kay artık. Seni yeneceğim. Furkan teşekkür ederim bu arada. Sen yerden sekiz olmadı körebe.
Körebe.
O zaman gel çünkü şey vaktimiz az ya. Devam edelim, başka bir şey mi istiyorsun?
Bunu oynuyor. Sevdi bunu.
Buna devam edelim, başka bir şey istiyor mu?
Başka bir şey körebe.
Gel o zaman. Biraz siz de hareket edin çünkü sizin vaktiniz az ya ona göre. Gel o zaman. Biraz siz de hareket et dostum. Seni yeneceğim. Kaç. Gel buraya.
Hadi gidelim artık.
Dostum. Benim gözlerim olmasa da yakalarım seni. Yakalarım. Sağ ol Furkan'cığım, kalsın sen de. Şunun içine koy. Benim gözlerimi kim aldı? Gözlerim. Biri gözlerimi aldı. Göremiyorum. Ah. Kim aldı benim gözlerimi? Hey biri gözlerimi aldı.
Kim aldı benim gözlerimi? Hey! Sen mi aldın? Nereye gitti bu? Oh. Ay anneciğim. O neydi? Korktum. Kim aldı benim gözlerimi? Kim aldı gözlerimi, sen mi aldın?
Bak, keçici kaldı. Gözleri sen biraz açıyorsun gözlerini.
Nerede? Nereye gitti, gözlüğüm yok.
Ya hayır, Arda sen açabiliyormuşsun.
Gördüm.
Ha ha.
Senden geri alacağım her şeyimi. Bekle baykuş. Sen bekle dostum. Hey, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Arda abi dur. Aç gözlerini.
Böyle oynayalım.
Hayır, aç bir. Bak burada senin gözlerin varmış.
Tamam, o sendeymiş, tamam mı? Nereye gitti benim gözlerim? Hey, bu nereye gitti acaba? Kim aldı? Ya kim aldı bu göz? Göremiyorum. Ya nereye gitti bu? Hey, sen mi aldın benim gözlerimi, sen aldın.
Dur anne dur. Ne?
Sen aldın kesin.
Cuma bana.
Ver onları. Ver elini dostum.
Vermeyeceğim.
Ver, yardım edeyim.
Çek.
Ver.
Cuma gel de bırak bırak lan.
Dostum.
Хорошо сейчас. Kaydarım.
Ya şu gözlerimi geri versene, göremiyorum.
Pat. Verdim.
Ah, gördüm seni.
Pat al.
Kim aldı bu gözleri ya? Sen başka bir şey oynamak istiyor musun?
Ama kıyamadım.
Hey, galiba birini yakaladım. Evet, yakaladım. Ha. Dikkatli olun, ezilme.
Pat. Verdim. Pat gözlerimi verdim.
Ya şu gözlerimi alma artık, korkuyorum.
Pat.
Bisikletine binebilir miyiz?
Ah, verdim gözlerini.
Bisikletine binebilir miyiz?
Verdim.
Dostum, bisikletin frenleri bozuk.
E bayağı abla biniyordu.
Verdim. Verdim.
Tek fren biniyor.
Pat.
Tamam olsun bir şey olmaz.
Ama teker teker. Dostum, teker teker bineceksin ama. Önce sen. Yakaladım seni. Aa, ne yaptın bana? Yine gel, görüşürüz. Birer birer.
Abi ikimiz biner.
Ay ne olur çeke bak. İzin verdim, teker teker lütfen bak, lütfen.
Ya iki binemisi işte ben arkaya biniyor.
Hayır, teker teker dostum.
O zaman ben
O geldiğinde sen bineceksin.
bilmem ben.
O gelsin öyle.
Boş ver.
Aynı aynı dostum. Yoksa bisikleti unut.
Boş ver.
Dostum. Bisiklete binmek istiyorsan teker teker bin.
Ya bak bisiklet teker teker bin olur mu?
O zaman bilmem ben abi.
Bak sana da söyleyeyim bak.
Arka planda tutuyor.
Tamam teker teker bin. Gel buraya.
Boş ver boş ver bırak ben oynamıyorum. Sen oyna.
Bak bisikleti alırım ha.
Al al al.
Teker teker.
Al al boş ver.
Tamam bisikleti getir. Teker teker bak ne olur. Hayır. Bisikleti getir. Ela bir dakika. Sen devam etmek istiyor musun? Başka bir şey istiyor musun? Dostum getir bir bisikleti. Uzay bir dakika. Dostum. Şöyle bir sorun çıktı. Hmm. Abla bisiklet senin yanında kalsa olur mu almasın? Şimdi bak ben binmesin demiyorum ama bana şimdi iki kişi binmek istiyor, bisiklet çöküyor. Ha, iyilik yapayım derken şey oluyorum. Teker teker. O yüzden bisiklet kalsın. Lütfen. Ha, seni bindireyim dedim, sen başka bir şey istiyorsun. Bu sefer ben kabul etmiyorum. Bindirmiyorum bisiklete. Hem iyilik yapıyorum hem bu sefer şey yapıyorum bana. Sana diyorum bisiklet şey bu sefer kabul etmiyorum. Anlamıyorum ben seni. Gerçekten anlamıyorum seni. Ha, iyilik yapıyoruz bu sefer beğenmiyor. Vallahi ya. Aa, aa, sen oynayabilirsin topla. Top benim abi, sıkıntı yok. Rahat olun. Güvenebilirim size değil mi? Hira oynayacak mı Hira? Hira oynayacak mı gel. Gel güven bana gel. Sen oynayacağım bir şey. Korkmasına gerek yok bu arada benden ha. Zaten. Dostum. Hem bisikleti bindiriyorum hem iki kişi binmek istiyor. Ben anlamadım bunu. Herhalde bisikleti kırmak istiyorlar. Kaç. Aa, hem bindiriyorsun bu sefer kötü oluyoruz abi ya. İlla kıracaklar bisikleti.
Abi.
O ne istiyorsunuz zaten?
Kırmazsak olur mu?
Bekle granit geliyor, bekle bekle. İki dakika mola bekle. Dur. Oynuyor mu Hira? İstediğin bir oyun var mı bende saklambaçta körebe? Bak gördün, korkacak bir insan değilim değil mi? Var mı istediğin bir şey?